Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalımı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde Seyran, Ferit ve Sultan'ın birlikte olduğunu duyunca Yalı'yı terk mi edecek? Seyran, Pelin'in çocuğunu Ferit'ten olduğunu duydu mu? Kazım Sona'yla Kayahan'ı öldürecek mi? Hepsi videomuzda. Evet canım arkadaşlarım, Seyran Sultan'la Ferit'i birlikte olduğunu öğrenip Yalı'yı terk etti. Seyran Pelin'in çocuğunun Ferit'ten olduğunu duyunca Ferit'i terk etti. Kazım Sona'yla Kayahan'ı birlikte olduğunu duydu. Canım arkadaşlarım, bugünlük benden bu kadar. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Maybe we could be okay, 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 maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away.